Evet, bugün size on iki on üç Ocak yani cumartesi ve pazardan bahsedeceğim. Bugün, dün iki gündür Ay Balık burcundaydı biliyorsunuz. Duygusal olarak biraz e, dağıldık diyelim. Daha e, melankolik, biraz daha duygusal, hassas, kırılgan olduk. E, bugün yine bu akşam, e, şu an cuma akşamı, yarın cumartesi ve pazar, siz bunu onun için dinleyeceksiniz. Cumartesi ve pazar, yani on iki on üç Ocak. Ve bugün tabii ki bir de şimdi Güneş Plüton kavuşumu yaşadık. Bunun etkileri daha da sürecek, bir üç dört gün daha etkili olacaktır bu kavuşum. Biraz baskı içinde hissetmiş olabiliriz kendimizi. Karamsar, korkmuş, biraz paniklemiş hissedebiliriz. Baskı görmüş olabiliriz, manipüle edilmiş olabiliriz. Hani böyle bir durum vardır. Birine kendini anlatmak istersin, bir türlü anlatamazsın. Aslında anlatırsın da karşıdaki anlamamazlıktan gelir. Seni duymaz, görmez gibi. Öyle e, durumlar da yaşamış olabilirsiniz. Bu iki gün biraz e, bu açıdan zorlayıcıydı açıkçası. Özellikle bazılarımız için tabii ki. Şimdi cumartesi günü yani on iki Ocak saat on bir not aldım on sekizde Ay artık Koç burcuna geçiyor. Tabii enerjiler değişiyor. Dışa dönük, yani daha rahat kendimizi ifade edeceğimiz bir iki gün yaşayacağız. Üç gün, hatta pazartesi günü de bu şekilde olacak. Hem daha e, pozitif olacağız, aceleci olacağız, çabuk, işler çabuk ilerleyecek. Özellikle bir de Mars ve e, Venüs'ün e, bir e, güzel bir açısı var yaklaşmak üzere. Yine bu da ikili ilişkiler için oldukça olumlu bir yerleşim. Tabii ayın hem Venüs'e güzel bir açısı olacak, aynı zamanda Mars'la kavuşacak. Bu daha da e, hem duygusal olarak hem de fiziksel enerji olarak dışa dönük bir enerji. E, kurduğumuz ilişkiler, özellikle e, karşı cinsle olan ilişkilerimizde hafta sonu aslında bir şeyleri daha böyle sağlamlaştırmak için ya da güzel vakit geçirmek için güzel bir süreç olacak. Çünkü enerjik olacağız. Spor gibi aktiviteler için de çok güzel bir süreç bu hafta sonu. Bu alanda yani daha eğlenceli, daha neşeli, daha keyifli bir hafta sonu, cumartesi bir pazar geçirebiliriz. Üstelik hem sosyal alanlarda, yani arkadaş olabilir, aile içinde keyifli zaman geçirebiliriz. Fakat e, Koç burcundaki ayın biraz duygusal olarak acelecilik verdiği için hani dikkatsiz konuşma olabilir, e, paldır küldür e, böyle acele hareketler, düşünmeden e, karar vermeler çok hızlı e, olacağı için zihin, burada biraz hani dikkat etmekte fayda var. Çünkü Ay Koç burcunda olduğunda hani olumsuz etkileri de bu şekilde ortaya çıkabilir açıkçası. Biraz sakin de olmakta fayda var. Bu önümüzdeki iki gün pazar günü Merkür ve Satürn kavuşacak. Bu da yine önemli bir Aslında manipüle, yani engel. Çünkü Satürn sınırlar koyan bir gezegen. Merkür ise kendini anlatmak, ifade etmektir. E bu ikisinin kavuşumu biraz baskı, e, sınır getirme, e, bir şeyleri konuşmakta özgür, özgürlüklerin kısıtlanması, baskı görmek. Ama olumlu tarafından da düşündüğümüzde çok aklı başında, e, kararlı, kalıcı konuşmalar, e, bazı kararlara, sonuçlara gitmek için de yine e, bu açıdan da güzel bir e, gün aslında. Her iki şekilde de çalışabilir. Haritanızdaki tabii aldığı açılar bu e, belirginleşir. Genel olarak ama kısıtlanmalara e, meydan verecektir. Bu alanda özellikle pazar, pazartesi günü de bu geçerli olacak. Bu alanda dikkat edin. Genel olarak bu şekilde Ay Koç burcunda güzel, aktif, enerjik, aşk için harika hele. E, tavsiye ediyorum. Güzel bir hafta sonu geçirin. Hoşça kalın.